Arkadaşlar, menümüzden bahsedecek olursak New yeni proje açarken kullanılıyor. Open projeye dosya açarken kullanılıyor. Ee, ya da bakın bu şekilde dosyayı çağırmış oldum. Ee, burayı render renderlarken kullanılıyor arkadaşlar. Real time render'da gerçek zamanlı render. Şimdi edit adı üstünde düzenleme menüsü. View buradan Windows Layouts Default Layout yazarak e, yaparak e, eski haline getirebiliyorsunuz çalışmanızı. Bunu zaten bir önceki videoda dedim. Bu şekilde düzenini değiştirdiniz. View, e, View Windows Layout Default Layout yaparak klasik hale getirdiniz. View'de açık pencereler vesaire e, bunlar hangilerinin çalışma ortamında hangi pencerelerin açılacağını belirtir. Insert e, adı üstünde dosyaya bir e, mesela ne ekleyelim? Text ekleyelim. Şuraya geldik. Insert dedik. Text dedik. Buraya yazdık yazdık. Bakın buraya bir yazı eklenmiş oldu. Bu şekilde eklemeler yaparken kullanılıyor. Ee, Tools araçlar menüsü. Bunlar zaten e, proje yaparken sizlerle hepsini kullanacağız arkadaşlar. Neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Bir anda bilgi yüklemesi yapmıyorum. Options ayarlar, program ayarları. Help de e, destek alabileceğiniz, tutorials'lara bakabileceğiniz kısım arkadaşlar.